Google dönüşümlerinin önemi nedir, nasıl yapılır? Reklam çalışmalarında ölçümleme yapmanın en önemli unsurlarından biri dönüşümlerdir. Dönüşüm olmadan reklam kampanyalarınızın etkinliğini ve size geri dönüşünü değerlendiremezsiniz. Dönüşüm nedir? Dönüşüm, ziyaretçilerin web sitenizde veya uygulamanızda belirli bir hedefe ulaşması anlamına gelir. Bu hedefler genellikle işletme hedeflerinize bağlı olarak tanımlanır. Bir ürün satın alma sepete ekleme, bir form doldurma, bülten aboneliği, bir buton tıklaması veya belirli bir sayfayı ziyaret etme gibi çeşitli eylemleri içerebilir. Google dönüşümleri bu eylemleri izleyerek reklam kampanyalarınızın ne kadar başarılı olduğunu ölçmenizi sağlar. Dönüşüm takibi kurmak için Google Ads hesabınıza giriş yapın ve Hedefler menüsünden Dönüşümler seçeneğine tıklayın. Buradan Yeni Dönüşüm Eylemi butonuna basarak izlemek istediğiniz dönüşüm türünü seçebilirsiniz. Örneğin WhatsApp buton tıklama dönüşümü üzerinden işlem yapalım. İzlemek istediğiniz dönüşüm türünü seçtikten sonra dönüşüm işleminiz için gerekli bilgileri doldurmanız gerekecek. Bu bilgiler arasında dönüşüm adı, dönüşüm değeri, sayım yöntemi ve ilişkilendirme gibi detaylar bulunur. Bu adımları tamamladıktan sonra Google size bir izleme kodu verecektir. Bu kodu web sitenize ekleyerek dönüşüm takibini başlatabilirsiniz. Dönüşümleri doğru bir şekilde izlemek, reklam bütçenizi daha etkili kullanmanıza yardımcı olur, hangi kampanyaların daha iyi performans gösterdiğini görebilir ve buna göre stratejinizi ayarlayabilirsiniz. Örneğin bir kampanyanın dönüşüm oranı yüksekse o kampanyaya daha fazla bütçe ayırabilirsiniz. Dönüşüm olmadan reklam çalışmalarınızın başarısını tam anlamıyla ölçümleyemezsiniz. Bu nedenle dönüşüm takibi kurmak ve optimize etmek, dijital pazarlama stratejinizin temel bir parçası olmalıdır.